Son seçim anketi yayımlandı. Politics firması tarafından yirmi beş Nisan on üç Mayıs iki bin on sekiz tarihleri arasında iki bin altı yüz elli kişi ile yirmi altı ilde yüz yüze farklı sosyoekonomik, sosyodemografik gruba mensup kişilerden yaş, cinsiyet ve il ilçe kotalarına göre tesadüfi yöntemle seçilmiş kişiler ile görüşülerek gerçekleştirilen anket sonuçlandı. yirmi dört Haziran'da oy kullanılacak seçmenlere başkanlık sisteminde kesinlikle oy vermeyi düşündüğünüz lider sorusuna yüzde kırk yedi virgül iki oranında Recep Tayyip Erdoğan, yüzde yirmi üç virgül sıfır sekiz oranında Muharrem İnce, yüzde on bir virgül on iki oranında Meral Akşener, yüzde yedi virgül altmış sekiz Selahattin Demirtaş, yüzde bir virgül sıfır bir Temel Karamollaoğlu ve yüzde sıfır virgül otuz iki oranında Doğu Perinçek olurken yüzde dokuz virgül elli dokuzu da kararsız cevabını verdi. Kararsızların oranı yüzde dokuz virgül elli dokuz olarak ortaya çıkarken sonucu kararsız seçmenin belirleyeceği ortaya çıktı. Başkanlık sisteminde Cumhur İttifakı'nın kendi seçmen kitlesindeki kararsız yüzde altmış iki virgül sıfır dokuzluk kitleyi etkileme ihtimali yüksek görülürken buna göre hata payları içerisinde kararsız seçmen dağıtıldığında sonucun yüzde elli iki elli dört bantlarında Cumhur İttifakı lehine sonuçlanacağı iddia edildi. Ramazan ayı içerisinde yapılan mitinglerin zorluğunun adayların performanslarını olumsuz yönde etkileyebileceğini belirten vatandaşlar, kampanyalar ve beyannamelerin seçmene etkisi açısından iftar programlarının nokta mitinglerine dönüşeceği, halk ile iç içe olan Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan'ın oy artışı noktasında biraz daha avantajlı hale getirdiği dile getirildi. Cumhur İttifakı yüzde kırk yedi virgül iki, Millet İttifakı yüzde otuz beş virgül elli üç, Selahattin Demirtaş yüzde yedi virgül altmış sekiz, kararsızım diyenler yüzde dokuz virgül elli dokuz. Milletvekilliği sıralamasının oy tercihi noktasında belirleyici etken olacağı yirmi dört Haziran seçimlerinde kampanyalardan çok siyasi parti teşkilatlarına adaylarını milletvekilliği sıralamasının oy tercihi noktasında belirleyici etken olacağı yirmi dört Haziran seçimlerinde kampanyalardan çok siyasileri parti teşkilatlarına adayları anlatmanın yoracağı parlamento açısından siyasi partiler arasında AK Parti M H P, M H P İYİ Parti, C H P İYİ Parti arasında oy geçişlerinin yoğun yaşanacağının kesin gözüktüğü anlatıldı. Sonuçları genel olarak değerlendiren Politics Genel Müdürü Recep Güven, her açıdan yeni sisteme adapte olamamış seçmenin klasik alışkanlıkları ile hareket etme ihtimalini göz önünde bulundurarak bazı siyasi partilerin beklentilerinin çok altında kalma ihtimali olanaksız gözükmüyor. Bilhassa yeni kurulan ve tabanının ekseriyetini M H P ve C H P'li ulusal seçmenlerden alan liberal ve muhafazakar seçmende istediği etkiyi oluşturamayan İYİ Parti beklentilerin altında kalabilir. M H P içerisindeki İYİ Parti'ye olan kaymayı durdurmuş ve giden tabanın bir kısmını geri kazanmış gözüküyor.
Genelde tutucu ve M H P tabanının karar verirken parti amblemini önemsemesi ve değer olarak görmesi sandıkta etkisini gösterecek gibi. M H P'nin çıkışı İYİ Parti'nin düşüşü anlamı taşıyor. H D P adayının cezaevinde olması ve C H P'nin kendi içinde güçlü bir isim çıkarması sol üç oylarının bu parti ve liderine gitmesi engellemiş gözüküyor. Baraj altında kalma ihtimali yüksek. AK Parti Erdoğan'ın liderliğinde, Bahçeli'nin desteğinde Cumhur İttifakı olarak ilk turda ekstrem bir olay olmazsa seçimi kazanacak gibi duruyor. Ancak ittifakın AK Parti kanadı bunu parlamentoya taşıyabilmiş değil. Milletvekilleri adayları ve sıralaması bu sandıktaki sonuca ciddi oranda etki yapacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Anket hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.